Keşfettin yoksa?
He, ne yapayım ya? Mustafa'yı.
Gazeteci olursun.
Yok abi, yok, istemiyorum. Ben de sağ ol. Kuşlar da var.
Doğal bir denge.
Yiyeceğim onu. Niye öyle? Niye
Neden olmuş ölebilir sizce? Neden ölmüştür?
Deniz pisliğinden ölebilir.
Evet, sizce neden ölmüştür ablacığım? Söyleyin.
Suyun buraya sürüklediği için.
Su buraya sürüklemiştir, nefes alamamıştır veya deniz pisliğinden.
Hayır.
Evet,
Bence insanların Bence insanların denizi kirlettiği için pislenmiş olabilir.
Elini sürme, elini sürme. Elini.
Çünkü pis suda hiçbir hayvan yaşamaz.
Yani Ordu'nun suyunda da bu tehlike var mı sizce?
Çok evet, bu var. İnsanlarımız bilinçsiz. Yani bu konuda hiçbir şey yapmıyor. Acaba bu su tuzlu mu?
Yani
Ne? Ben Gölköy Atatürk İlköğretim Okulu'nda okuyorum. 5A'ya gidiyorum.
İsminiz ne?
İsmim Evren Saygın. Öncelikle insanlarımız bilinçsiz. Denizleri çok pisletiyorlar. Böyle denizlere bütün çöpler ne varsa gördüğünüz gibi yerlerde çöpler var. İnsanlarımız bilinçsiz olduğu için böyle hayvanlarımızı da öldürüyorlar.
Korumamız gerekiyor değil mi hayvanları?
Evet, yani hayvanlar şimdi bunlar hayvanlar bir hayvanın, aha bak orada da geçti bir tane. Orada da geçti bir tane Yunus. Aha, gördün mü lan orada Yunus geçti. Arkadaşlar bak şurada Yunus geçti böyle.
Ulan nerede Doğukan? Öğretmenim! Öğretmenim ileride gördünüz mü? Yunus geçti. Öğretmenim! Öğretmenim! Ayağı nasıl?
Tamam şey yap.
Hayır. Hayır. Hayır.
Al Abi konuşacak adam
Yok abi evet. Konuş abi. Yunus ölümleri var. Evet. Ordu sahillerinde ne
Abi sen beni konuşturma.
<laughs> Haydi.
Hadi öptüm gözlerimi.
Anne kenarda balık var.
Çekme bunu, çekme, çekme.
Çekme, çekme.
Müdürüm, sağ ol müdürüm, hayrola yaz gelmiş gibi halim var.
Çocuklar ama bir yürüyüşe çıktık.
Hocam merhaba.
Ne yapıyorsunuz?
İyi ettin. Bunları hemen çekeyim.
Ahmet Bey iyi çek, iyi öyle şey çekme.
Abi yok.
Evet. Dolmuş ne? Prim günü ne? Şey.
Ay çok kötü.
Evet Yunus balığı.
Bayağı da ağır yani.
Abi çavuş. Abi bir Yunus vurmuş da bayağı şey olmuş, koku yapıyor. Bunu konteynere koyayım da şey alsın, araba alsın. Buz pistinin yanında. Tamam. Ha doğru ya, ben kusura bakma seni anlatmışım. Tamam hadi arayayım ben bunu. Ben senin <laughs> izinli olduğunu unuttum ben. Tamam oldu.
He, sabah yeni mi geldi?
Şimdi Gazi Köprüsü tarafına gittim. Oradan şimdi yeni atmış bunu zaten.
He. Deniz yeni vurdu o zaman kenara.
Yeni. Geçen gün bir daha büyükleri vardı, iki tane.
He.
Yani şey olsun. Bir tane Yunus vurmuş da çok koku yapıyor. Vali Bey'in hanımı da buradaydı. Şunu ben konteynere koyuyorum da alsın araba. Çok koku yapıyor. Buz pistinin karşısındakine koyuyorum. Evet, koku yapıyor. En yakın o zaten, uçağın tam karşısında. Şimdi bırakıyorum zaten, bayağı Vali Bey'in hanımı falan da sinyal ediyor şu an, tamam.
Aşağıda ölmüş ya. Bir tane de aşağıda ölmüş.
Var mı burada?
Söyledim ama ha. Şu şeyin yanında.
Neresinde?
Nerede?
Mıdır'ın yan tarafında. Aradım ben arkadaşları da.
He.
Nerede var? Nerede onu al.
Mıdır'ın yan tarafında ben.
Ammı da aşağıya bağlı. O bize bağlı.
He.
Ben aradım arkadaşları da.
Yeni orada gördünüz mü şimdi?
Ha, yeni gördüm.
Bu, ne o? Geçen gün de vurdum ustam buraya. İki tane daha öldü demiştiniz.
Bir tane büyük var da aldık. Ağlara vuruyor. Bunu su ürünleri şey yapması lazım.
Takip et.
Kontrol etmesi lazım.
Hmm.
Hayırlı günler.
Şu anda yeni mi gördünüz?
Ha, yeni gördük.
Allah, bir tane burada var bak.
Bunu zaten arkadaşlara ben haber verdim. Aşağıdaki de bir tane ölmüş.
He, nasıl oldu? Anlatın, sizi tanıyalım önce.
Ben Serkan'ım. Orada serbest çalışıyorum.
Tamam. Soy isminiz nedir?
Özcan.
Evet Tarkan bir anlat. Nasıl oldu olay?
Ya bunlardan gene Turnasuyu tarafında da vuruyor. Zannedersem bu ağlara takılıp ölme gibi bir durum söz konusu da.
Dün balıkları yedi, bu cezasını çekti.
Öyle mi? Balıkları yiyeni öldürüyor musunuz?
Ha burada balıkları yiyip ondan sonra cezasını çekiyor.
Balık dokundu o zaman.
<laughs>
Geldi mi araba? He.
Hayır. Nerede araba? Hadi bu. Sürükleme şey poşet hep şey parçalanmış.
Elini sürme abi.
Var mı yine?
İleride de var.
Ruslarım ben.
Yunus, deniz kirliliğine bir çözüm bulunmalı.
Ha, Aynen.
Denize çöp atılmıyor.
Bir icat olsunlar var ya. Suya.